Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Almanya'da en çok konuşulan haberleri, bütün yenilikleri sizlere bu kanaldan duyuruyoruz. Şimdi Almanya'da hangi yaşta hangi haklara kavuşacağınızı biliyor musunuz diyeceğim. Bu ülkede ne zaman reşit sayıldığınızı ve ilk kez ne zaman araba kullanmanıza izin verildiğini muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Ancak 6, 12 veya 27 yaşına girdiğinizde sizin için nelerin değiştiğini de biliyor musunuz? Alman hukukunda haklarınızı, görevlerinizi ve yetkilerinizi etkileyen 43 yaş vardır. Geçelim detaylara. Alman hukuku farklı yaş gruplarının hakları, görevleri ve yetkileri ile ilgili 43 yaş grubuna ayrılır. Bir şeyi satın alıp alamayacağınız, satıp satamayacağınız, oy kullanıp kullanamayacağınız veya bir şeyden dolayı cezalandırılıp cezalandırılmayacağınız genellikle yaşınıza bağlıdır. Doğumdan sonra hukuki ehliyetin başladığı ve bakım, eğitim gibi bazı haklara sahip olduğunuz bir dönem başlar. 1 yaşına geldiğinizde artık bir kreşte yer almak için yasal bir hakkınız vardır. 3 yaşında anaokuluna gitme hakkına sahip olursunuz ve bu hak okula başlayana kadar devam eder. 6 yaşından itibaren sadece okul görevi başlamakla kalmaz, aynı zamanda çocuğunuzu akşam 8'den önce biten bir öğleden sonra gösterisine de götürebilirsiniz. Ancak dikkat edin, 7 yaşından itibaren suç işleme yeteneği yürürlüğe girer ve çocuğunuz daha bu yaşta ilk ihmalden doğan zararlardan cezai olarak sorumlu tutulabilir. 12 yaşından itibaren çakmak ve kibrit dağıtma yasağı sona erer. Bu sadece Bavyera'da. 13 yaşında bebek bakıcılığı, gazete dağıtımı ve diğer tatil işleri gibi mini işler ve yarı zamanlı işlerde ilk küçük işlerinizi üstlenme hakkına sahip olursunuz. Bu cep harçlığına ek olarak biraz daha fazla para kazanmak için iyi bir fırsattır. 14 yaşında bir e-scooter sahibi olmanıza ve sürmenize izin verilir. Ancak halka açık scooterlar hala tabudur ve yalnızca reşit kişiler tarafından kullanılabilir. 16 yaşına geldiğinizde kendinizi biraz daha geliştirebilir ve örneğin planör lisansınızı veya genç avcılık lisansınızı alabilirsiniz. 17 yaşından itibaren araba ehliyetinizi yanınızda refakatli sürüş şeklinde alabilir ve gümrüksüz mal ithal edebilirsiniz. 18 yaşında birçok şey değişir çünkü o zaman Almanya'da reşit sayılırsınız.
21 yaşına geldiğinizde tüm kumarhanelere girebilir ve C, CE, D1, D1E, D, DE sınıfı ehliyetlerini de alabilirsiniz. Ailenizle birlikte sigortalı olma hakkınız 25 yaşına geldiğinizde sona erer. Ebeveynler için çocuk parası alma hakkı da bu yaştan itibaren bitecektir. 35 yaşından itibaren federasyonun yüksek mahkemelerinden birine hakim olarak seçilebilirsiniz. 45 yaşından itibaren ömür boyu devlet memuru olarak atanmak için azami yaşa ulaşmış olunur. İşten çıkarılmaya karşı özel bir koruma türü de 50 yaşında sizi bekliyor. Bu durumda işten çıkarılmaya karşı koruma yasasına başvurabilirsiniz. Bu yasa işveren için en az 15 yıl çalışmış olmanız halinde size en fazla 15 aylık maaş tutarında bir kıdem tazminatı alma imkanı sunar. Profesyonel askerler için yaş sınırı ise 62'dir. Dikkat edin, 67'den çok daha önce emekli olmak mümkün. Örneğin 1952 doğumluysanız 65 yıl 6 ay sonra emekli olma hakkınız vardır. Değerlendirici ya da noter olarak çalışmak için de azami yaş 70. Evet, Almanya'da hangi yaşta neler yapabileceğinizi anlattık. Yeni gelişmeler oldukça biz bu kanal üzerinden sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Haberi beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere, hoşça kalın.